Değerli arkadaşlar, hepinize mutlu günler diliyorum. Başkent Okulları Akademik Eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Bugün 20. yüzyıl felsefesindeki ana akımlardan olan mantıkçı pozitivizm ve onun ilgilendiği metafizik bilgi sorunu konusuyla ilgili olarak soru çözümlemeleri yapacağız. Sorularımıza geçmeden önce kısaca konularımızı ve konu içindeki kavramları hatırlamamız bu soru çözümleri öncesinde faydalı olacak kanısındayım. Değerli arkadaşlar, 20. yüzyılın başlarında Viyana'da Moritz Schlick öncülüğünde Carnap ve Whitehead'ın da aralarında bulunduğu bilim insanları mantıkçı pozitivizm akımını oluşturmuşlardı. Bu mantıkçı pozitivizm kaynaklarını önceki yüzyılda yaşayan pozitivizmden ve bir önceki yüzyılda yaşayan empirizmden kaynaklarını almaktaydı. Zaten mantıkçı pozitivizmin bir diğer adı da neopozitivizmdi, yani yeni pozitivistlerdi veya mantıkçı empiristlerdi, yani mantıkçı deneycilerdi. Demek ki mantıkçı pozitivizm deneyciliğe ve pozitivizme çok yakın görüşlerden oluşuyordu. Mantıkçı pozitivistler deney ve gözlem alanının dışında kalan önermelerin anlamsız olduğunu belirtmişlerdi. Yapılmak istenen deney ve gözlem alanıyla doğrulanması mümkün olmayan metafizik önermeleri diğer önermelerden ayırmak idi. Mantıkçı pozitivizme göre felsefenin görevi dil çözümlemeleri yapmaktı. Dil analizi için modern mantığı kullanıyorlardı. Özellikle mantıkçı pozitivistlerle, yani 20. yüzyılın açılımıyla efendim deneyicileri veya pozitivistleri nasıl ayırırızın cevabı aslında bu slaytta da saklı. Bu vatandaşlar gerek Carnap, gerek Russell, gerek Whitehead dil çözümlemeleri üzerinde durmuşlar. Sembolik mantığı çok etkin bir şekilde kullanmışlar. Onlara göre birazdan geçeceğimiz diğer sayfada da hatırlayacağınız üzere dil çözümlemeleri yaparak anlamlı cümleleri metafizik cümlelerden ayırma amacı söz konusuydu.
Evet, Carnap metafiziksel önermelerin sözde önermeler olduğunu ve anlamsızlığını ifade etmişti. Örnek verdik. Ruh ölümsüzdür önermesi sözde bir önermeydi. Çünkü deneyle, gözlemle kanıtlanamazdı ruhun ölümsüzlüğü veya ölümsüz olmaması. Ancak diğer bir önermeye geçelim. Ali'nin gömleği kırmızıdır. Bu anlamlı bir önermeydi. Çünkü deneyle, gözlemle Ali'nin gömleğinin kırmızı olduğunu ya da olmadığını tespit edebilirdik. Yani bu cümle olgusal alana aitti, deneysel alana aitti. Dolayısıyla mantıkçı pozitivistler dil çözümlemeleriyle metafizik sözde önermeleri tespit ediyorlar ve o önermeleri bir nevi felsefenin ve bilimin dışına alıyorlar. Ya da anlamlı önermelere tekrar geçecek olursak Ali'nin gömleği kırmızıdır şeklindeki anlamlı önermeleri de tespit ettiklerinde bu tip metinleri ilgili bilim dalına havale ediyorlar. Yani kimya ise kimyanın alanına veya psikoloji ise psikolojinin alanına şeklinde. Mantıkçı pozitivizmin bilim görüşüne ilk ciddi eleştiri bu görüşe yakın durmasına rağmen Karl Popper'dan geliyor. Popper'a göre tüme varımla kurulan bilimsel bir kuramın deneysel olarak ve kesin bir şekilde doğruluğunun ortaya konması imkansızdı. Özellikle Popper şu meşhur bütün kuğular beyazdır önermesini baz alıyor. Biz diyor bu önermeyi nasıl oluşturduk? Tek tek deneylerle, gözlemlerle kuğuları evrende, dünyada gözlemledik ve bu tümel genel önermeye ulaştık. Yani tüme varım gerçekleştirdik. Ancak diyor Popper, hatırlayacağınız üzere biz bu önermeye ulaşırken dünyadaki, yani o örneklemin alındığı evrendeki tüm kuğuları tek tek deneylemedik ki buna hiçbir bilim adamının da ömrü yetmez. Dolayısıyla bir eksiklik vardır diyor tümevarımla kurulan bilimsel kuramların bir eksikliği vardır. Dolayısıyla bilimin yöntemi de doğrulama değildir, yanlışlama olmalıdır diyor. Çok ilginç bir şekilde. Çünkü biraz önceki ifadelerinden yola çıkarsak tüm o evrendeki örneklemlerin, bütün kuğuların tek tek deneylenip hepsinin beyaz olduğunu doğrulama şansımız yok. Doğrulama mümkün olmuyorsa zamansal olarak ve şartsal olarak o zaman bilimde ne yapacağız? Yanlışlanmaya başvuracağız. Biz çalışmalarımızı yapacağız. Çalışmalarımızda eğer bir siyah kuğu karşımıza çıkarsa o ne yapacaktır? Bizim önermemizi de çürütecektir. İşte bu şekilde devam ederek o ne diyor?
Bilimin yöntemi doğrulama değil, yanlışlanma olmalıdır. Yanlışlanmayıncaya kadar da eldeki kısmi tümevarımsal verilerle o bilgileri ne yapacağız? Doğru kabul edeceğiz. Bu şekilde aslında Karl Popper insanoğlunun tümevarımsal olarak gerçekleştirdiği yasaların da bir nevi eksikliğini gündeme getirmiş oluyor. Mantıkçı pozitivizmi eleştiren düşünürlerden biri de Thomas Kuhn'dur. İçinde pozitivizm ve mantıkçı pozitivizmi bulunduran klasik bilim anlayışını derinden sarsmıştır Kuhn. Bilimi bilim insanlarının etkinliği olarak düşünüyor Kuhn. Onun toplumsal ve kişisel değer yargılarından arınık olmadığını savunuyor. Evet, 20. yüzyılda yaşamış önemli bir fizikçi, önemli bir tarihçi, önemli bir bilim felsefecisi Thomas Kuhn. Kuhn'a göre klasik anlayıştaki bilimin objektif olduğu anlayışı sıkıntılı bir anlayıştır. Bilimin objektif olamayacağını ifade ediyor. Bunun gerekçesi olarak da bilim insanını ortaya çıkartıyor, ortaya koyuyor. Bilim insanı sonuçta bir toplumun insanıdır. O toplumun değer yargılarıyla doğmuştur, büyümüştür. Dolayısıyla bilimsel çalışmalarında %100 kendisini toplumunun inançlarından, ön yargılarından, değerlerinden soyutlaması mümkün değildir. Dolayısıyla bilimde bir nevi objektifliğin mümkün olamayacağını ifade ediyor. Evet, sorularımıza geçecek olursak değerli arkadaşlar, öncelikli olarak sorularımızı belli bir sürede okuyalım. Sonra çözümlemesine birlikte geçelim her zaman olduğu gibi. Mantıkçı pozitivistlere göre felsefe metafizikten ayrışmalıdır. Metafiziğin modası çoktan geçmiştir. Felsefe kendi konusuna giren konularda sınanabilirlik ölçüsünü koymalı ve bu önermelere odaklanmalıdır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi sınanabilirlik ölçüsüne uygun bir yargıdır? Mantıkçı pozitivistlerin bakış açısıyla metafizik felsefeden ayrışmalı. Metafiziğin de modasının geçtiğini ifade ediyorlar mantıkçı pozitivistler. Evet, şıklara baktığımızda Öldükten sonra hayat var mıdır? A şıkkımız. B şıkkımızı inceliyoruz. Evrensel bir ahlak yasası var mıdır? Ruh ölümsüz müdür? Evren sonsuz mudur? Son şıkkımız ortak estetik yargıların olanaklılığı üzerine. Bu şıklarımız özellikle A şıkkı öldükten sonra hayat var mı? Din felsefesinin bir sorunsalı. Sınanabilirlik ölçütüne, deneysel ve olgusal sınanabilirlik ölçütüne sahip değil. Dolayısıyla anlamlı bir önerme hükmünde değil mantıkçı pozitivistlere göre. Bu cevap olamaz. Evrensel bir ahlak esası var mıdır? Ahlak felsefesinin bir sorunsalıdır. Yine sınanabilirlik ölçüsüne uygun değildir. Deney ve gözlemle evrensel bir ahlak esasının olumluluğunu veya olumsuzluğunu tespit edemeyiz. Aynı şekilde ruhun ölümsüz olması da sınanabilirlik ölçütüne sahip değildir değerli arkadaşlar. Son şıkkımıza bakalım. Denizli'yi sonraya bırakacağım. Ortak estetik yargılar var mı? Ortak estetik yargılar sanat felsefesinin estetiğin konusuydu. Yine bu da bilimsel anlamda deneyle, gözlemle sınanabilirlik ölçüsüne sahip değildi. Ancak mantıkçı pozitivistlere göre hem bilimsel çalışmalar hem de felsefi çalışmalar metafizikten ayrıştırılmalıydı. Örneğin evren sonsuz mudur? Bu diğer şıklara göre sınanabilirlik ölçüsüne uygun. Biz bunu olgusal anlamda deneyleyerek, gözlemleyerek araştırabiliriz. Olgusal alana ait. Dolayısıyla sorumuzun yanıtı da bu durumda Denizli şıkkı olmalıdır. Diğer sorumuza geçiyoruz. Çevremizle ilgili bilgileri nasıl ediniriz? Wittgenstein'a göre yalnızca dil aracılığıyla. Duyularımıza hitap eden her şey deyim yerindeyse dilselleşir. Bu da dilin bize çevremizi temsil etme olanağının mümkün olduğunun bir göstergesidir. Bu parçada bahsedilen görüş aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı entüisyonizm, B şıkkı egoizm, C şıkkı pragmatizm, D şıkkı empirizm, E şıkkı da mantıkçı pozitivizmden oluşmakta.
Değerli arkadaşlar, Wittgenstein, Russell gibi, Carnap gibi, Whitehead gibi Viyana Okulu'na ait filozoflardan, bilim insanlarından biridir. Yani mantıkçı empiristtir veya mantıkçı pozitivisttir. Ne diyor? Yalnızca çevremizle ilgili bilgileri dil aracılığıyla ortaya koyabiliriz. Duyularımıza hitap eden her şey deyim yerindeyse dilselleşir. Bu da dilin bize çevremizi temsil etme olanağının mümkün olduğunun bir göstergesidir diyor. Hatırlarsanız bir diğer adı mantıkçı pozitivizmin analitik felsefeydi. Dil çözümlemeleri üzerinde durmuşlardı. Sembolik mantık çalışmaları yapmışlardı. Dolayısıyla sorumuzun yanıtı Edirne olmalıdır. Evet arkadaşlar, sorumuzu okuyalım. Carnap'a göre bilimselliğin ölçütü bir önermenin doğrulanabilir olmasında yatar. Doğrulanabilir olabilen önermeler anlamlıdır. Doğrulanması mümkün olmayan önermeler metafiziktir. Metafizik önermelere kesin bir yanıt verilemeyeceği için bu tür önermelerle uğraşmak gereksizdir. Carnap'ın düşüncelerine göre aşağıdakilerden hangisi anlamlı bir önerme değildir? Yine mantıkçı empiristlerin anlamlılık özelliğini inceleyeceğiz. Bütün kuğular beyazdır. Bu doğrulanabilir, anlamlı bir önermedir. Deney ve gözlemle ne yaparız? Bunu kanıtlayabiliriz. Çünkü metafizik değildir böyle bir önerme. Bugün hava güneşlidir. Yine metafizik bir önerme değil. Deneyle, gözlemle biz bu cümlenin doğruluğuna veya yanlışlığına ulaşabiliriz. Tıpkı suyun 100 santigrat derecede kaynıyor olma özelliği gibi. Bu da deneysel olgusal alana aittir. Anlamlı bir önermedir. E şıkkına bakalım. Uzayda yaşam vardır. Bu çeldirici gibi gözüküyor. Ancak uzayda gelişmiş ülkeler, Rusya olsun, ABD olsun, NASA özellikle çalışmalar yapıyor. Çünkü deneysel olgusal alana aittir. Dolayısıyla uzayda yaşamın olması veya olmaması sorunsalı da artık metafizik olmaktan çıkmıştır. Ancak bakıyoruz, ölümden sonra hayat vardır ya da yoktur. Bu metafizik bir önermedir. Yani sözde bir problemdir. Dolayısıyla deneyle veya gözlemle biz bunu sınayamayız. Sınanabilirlik ölçütüne de sahip değildir bu çerçevede. Dolayısıyla sorumuzun da yanıtı bu durumda Denizli olmalıdır.
Thomas Kuhn paradigma kavramını kullanmıştır. Ona göre paradigmalar bir bilim çevresine belli bir süre için bir model sağlayan, o dönemde yaşayan bilim insanlarının problemlerini kullandıkları kavramsal çerçevelerdir. Paradigmalar ortak bir bakış açısı sağlarlar. Paradigmalar yeni karşılaşılan olay ve olguları açıklamakta yetersiz kalırsa güç kaybeder ve bilimsel devrimler yoluyla yerini yeni bir paradigmaya bırakır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Thomas Kuhn'un görüşlerinden biri olamaz? Evet, klasik görüşü, klasik bilim görüşünü eleştirmişti, alternatif görüşlere sahipti Thomas Kuhn. Paradigmalar bilimsel devrim yoluyla değişir. Evet, buna ulaşabiliriz parçadan. B şıkkını sonraya bırakalım. C şıkkını inceleyelim. Paradigmalar olaylara ilişkin açıklama biçimleridir. Evet, kavramsal çerçevelerdir diyor zaten. Aynı şık zaten Denizli'de de tekrar etmiş. Paradigmalar bilim insanlarının ortak bakış açısıdır, kavramsal çerçevelerdir. E şıkkını inceleyelim. Paradigmalar işe yaradığı ölçüde kalıcıdır. Evet, işe yaradığı ölçüde kalır. Eğer açıklamalarında yeni yetersiz kalırsa yerini yeni bir paradigmaya bırakır. Zaten paragrafımızın son cümlesinde de kaydedilmiş. Ancak Bursa şıkkına, B şıkkına baktığımızda paradigmaların sezgisel olduğunu söylüyor. Sezgicilikle Thomas Kuhn'un görüşleri arasında pek bir bağlantı yok. Hiçbir bağlantı yok. Sorumuzun yanıtı Bursa'dır değerli arkadaşlar. Evet, bir sonraki sorumuzu inceleyelim birlikte.
Karl Popper'a göre tümevarım ilkesinin yetersizliği nedeniyle bilimsel kuramlar hiçbir zaman kesin olarak ispatlanamaz fakat yanlışlanabilir. Bir önermeyi defalarca doğrulasak dahi gelecekteki denemede yine doğrulanacağını garanti edemeyiz. Bu masraflı ve zaman alıcı çaba yerine önermeyi yanlışlayacak örneklerden bir tanesini bulursak önermeyi çürütmüş oluruz. Bu parçadan hareketle Popper'ın yanlışlanabilirlik ilkesi için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A şıkkına bakıyoruz. Tümevarım kesin sonuçlar vermeyebilir. B şıkkına bakıyoruz. Doğrulama yöntemi uzun ve sonuçsuzdur. C şıkkını inceliyoruz. Her önermeyi yanlışlamak mümkündür. D şıkkına bakıyoruz. Yanlışlama ilkesi kesin sonuç verir. E şıkkını inceliyoruz. Doğrulama yöntemi bizi doğruya götürmeyebilir. Değerli arkadaşlar, Karl Popper özellikle mantıkçı empirist görüşe yakın olmasına rağmen tümevarım ilkesinin yetersizliğini eleştiriyor. Özellikle bilimin yöntemi doğrulama değildir, yanlışlama olmalıdır diyor. Soru kökünde de bunun ipuçları var. Tümevarım, yani A şıkkını incelersek tümevarım kesin sonuçlar vermeyebilir hükmünü çıkartabiliriz. Doğrulama yöntemini ciddi şekilde eleştiriyor. Bursa'yı B şıkkını çıkartabiliriz. Denizli'yi inceleyelim. Yanlışlama ilkesi kesin sonuç verir. Yani doğrulamaya göre bunu söyleyebiliriz. E şıkkına bakalım. Doğrulama yöntemi bizi doğruya götürmeyebilir. Doğrulama yöntemini zaten eleştiriyordu. Ancak parçadan her önermeyi yanlışlamak mümkündür. Bunu kesin olarak, mantıksal olarak çıkartamayız. O zaten doğrulama özelliğine göre yanlışlama yöntemini kullanıyor Karl Popper. Ceyhan sorumuzun yanıtıdır değerli arkadaşlar. Bir sonraki sorumuzu inceleyelim. Rickenbach, felsefenin metafizik öğelerden ve felsefi spekülasyonlardan arındırılarak nesnel ve genel geçer sonuçlara ulaşması gerektiğini vurgular. Rickenbach'ın yukarıda belirtilen düşüncelerine göre gelişen felsefe hangisidir?
Evet, Rickenbach da mantıkçı, empirist, analitik filozoflardan biridir sevgili arkadaşlar. A şıkkını incelediğimizde değerler felsefesi, B şıkkını incelediğimizde ontoloji, varlık felsefesinin bir diğer adıydı. C şıkkındaki politika, siyaset felsefesinin bir diğer adıydı. E şıkkındaki ahlak felsefesi de değerler felsefesinin bir alanını oluşturmaktaydı. Dolayısıyla bu felsefemiz bilim felsefesidir. Sorumuzun yanıtı Denizli olmalıdır. Paradigma belli bir dönemde yaşayan bilim insanlarının problemleri çözmede kullandıkları kavramsal çerçevelerdir. Yeni paradigmalar eski sorulara daha iyi ve daha doğru cevaplar veren değil, farklı bir çerçeve sunan farklı bir modeldir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi paradigma kavramı yerine kullanılabilir? A şıkkına bakıyoruz, kesinlik. B şıkkı objektiflik. C realite, gerçekliktir realitemiz. D şıkkımız bakış açısı. E şıkkımız olgusal alan. Değerli arkadaşlar, paradigmalar belli bir dönemde yaşayan bilim insanlarının problemleri çözmekte kullandıkları kavramsal çerçeveydi, genel modelleriydi. Yani onların hayata ve problemlere bir nevi bakış açılarını oluşturuyordu paradigmalar. Örneğin şu anki paradigmamız pozitif paradigmadır. Ama bundan 1000 yıl önce, 500 yıl önce, 2000 yıl önce var olan paradigmalar pozitif alana ait paradigmalarla sınırlı değildi. Daha farklıydı, daha yetersiz. Dolayısıyla sorumuzun yanıtı Denizli olmalıdır. Bilimsel olanla olmayan arasındaki sınırı çizmenin ayracı yanlışlanabilirliktir. Popper, yukarıdaki sözüyle bilim felsefesinin hangi problemine yanıt aramıştır? A. Bilimin değeri, B. Bilimin ölçütü, C. Bilimin ilerlemesi, D şıkkımız bilimlerin sınıflandırılması. E şıkkımız bilimin nitelikleri oluyor. Evet, Popper özellikle felsefenin bilimselleşmesi gerektiğini savunmakla birlikte bilimsel olanla olmayan arasındaki sınırı çizmenin doğrulanabilirlik değil, yanlışlanabilirlik ilkesine bağlı kalmakta yattığını ifade etmişti. Dolayısıyla burada bilimsel olan ölçütü belirtmiş olduğundan Bursa sorumuzun yanıtı oluyor. Evet, son sorumuzu inceliyoruz. Aşağıdakilerden hangisi bilimde klasik görüşün özelliklerinden değildir diyor sorumuz. Bilimin yöntemi deney ve gözlemdir, A şıkkımız. Bilim adamı objektiftir, B şıkkımız. Bilimde birikimsel ilerleme vardır, C şıkkımız. Bilimde devrimsel ilerlemeler vardır, D şıkkımız. Bütün bilimler temelde birleşir, E şıkkımız. Arkadaşlar, klasik görüşün özellikleri bir nevi Newton fiziğiyle ifade edilen klasik görüşün pozitivist anlayışlarla da yakın ilişkiye sahip olduğunu ifade edebilirdik. Bilimin yöntemi klasik görüşe göre, pozitif anlayışa göre deney ve gözlemdir. Bilim adamı da objektiftir. Bilimde düz doğrusal birikimsel bir ilerleme vardır. C şıkkını da savunabiliriz bu soruyla ilgili. E şıkkına bakalım. Bütün bilimlerin temelde birleştiğini de ifade ediyordu klasik görüş. Yani fiziğin, kimyanın veya psikolojinin, biyolojinin doğruları zirvede birleşir. Birbirlerini doğrularlar diyordu klasik görüş. Ancak Denizli'ye baktığımızda bilimde devrimsel ilerlemeler vardır. Bu klasik görüşün eleştirisine sahip olan Thomas Kuhn'un görüşleriydi. Dolayısıyla sorumuzun yanıtı Denizli olmak durumundadır. Değerli arkadaşlar, bugünkü soru çözümümüzün süresinin sonuna geldik. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum.